Herkese selamlar. 3-4-5 sorudan bir soruyla beraberiz. Şimdi geçenlerde üçgenimsiyi anlatmıştım, hatırlarsınız arkadaşlar. Yani artık matematik sorularına da geometrik yorum yapabiliyoruz. Geometrik açıdan çözebiliyoruz. Bu integral sorusunu da üçgenimsi örnek olsun diye çözmek istedim. Şimdi parabol olduğu için x kare ikinci dereceden fonksiyon parabol. Parabol olduğu için çok rahatlıkla üçgenimsiyi kullanabiliyorduk. Yapmamız gereken şey önce verileri yazmak, parabolün verilerini yazmak. Yani tepe noktası x yerine 0 yazar. Burası eksi 4 olacaktır tepe noktası. Onun dışında apsis 5, o zaman ordinat yerine yazarsak 5'in karesi 25, 4 çıkartırsa 21 kalacak. Bunu yazdık. Şimdi üçgenimside ne yapıyorduk arkadaşlar? Yani her benzeyen üçgenimsiye benzeyen üçgenimsi değildi. Yani önce tepe noktasından bir teğet olması gerekiyordu. Şu tepe noktası burası. Buradan bir teğet artı ne olması gerekiyordu? Kolların dik kesilmesi gerekiyordu. Bunu uzatırsam dik olarak, bunu da uzatırsam dik olarak. Şimdi burada oluşan şekillere bakalım. Buna A diyeyim, buna da B diyeyim, buna da C diyeyim. Şimdi bakalım arkadaşlar. A bir üçgenimsidir. Çünkü A'nın tabanı merkeze teğet olan bir doğru. Diğer kenarda nedir? Dik kesilmiş. O zaman A üçgenimsi 1. Hemen bunun değerine bakalım. Bunun değeri nedir? Tabanı şurası 2 idi. Şurası 0, 2. Burası da 4, 2 kere 4, 8. 8 bölü 3 olacak değil mi? A çarpı B bölü 3'tü. A'yı bulduk. Şimdi B'ye bakalım. B bir dikdörtgen. Dikdörtgen şurası 5. Şu kenar 3 birim olacak. Şu kenar 4 birim. 3 kere 4 12 olacak. O zaman B de 12. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. A artı B artı C için bir şey diyebilirim. Çünkü şurada renk değiştirirsem eğer mavi yapayım. Bakın büyük üçgenimsi var burada. Taban, merkeze teğet, dik kesilmiş ve şurası. Yani sakın ha C'nin kendisi üçgenimsi değil. A artı B artı C'nin kendisi ikinci üçgenimsi. Bunun alanını nasıl hesaplıyoruz? Taban. Taban şurası 0, şurası 5'ti. 5 birim. Burası 21, 4, 25. O zaman 25 çarpı 5 bölü 3. Yani 125 bölü 3. A artı B artı C'yi bulduk. Şimdi bize C lazımsa A artı B'yi A artı B artı C'den çıkartmamız gerekiyor. Yani şundan A ile B'yi çıkartırsam ne olacaktır? A ile B'nin toplamı kaç? 44 bölü 3. O zaman eksi 44 bölü 3 yazarsak arkadaşlar. Burası da ne olacaktır? 81 bölü 3 yani 27. Şimdi 27 kim? C. Sarı olan kısmı bulduk. Şimdi diğer sarı olan kısma bakalım. Buraya da D diyelim. Bunu da şöyle düşünebiliriz. A artı D'den hareket edebiliriz arkadaşlar. A artı D bir dikdörtgen olacaktır. Burası kaç birim? 2 birim. Burası da 4 birim. 8 birim olacaktır o zaman dikdörtgen. Bundan neyi çıkartacağız? A'yı çıkartacağız. A da üçgenimsiydi. 8 bölü 3'ü çıkartırsam 24, 16 bölü 3 kalacaktır. Bu da kimi verecek arkadaşlar? D'yi verecektir. Şimdi D artı C'yi soruyordu. C 27, D de 16 bölü 3. Toplarsak eğer ne yapacaktır? 97 bölü 3 yapacaktır. Cevabımız Edirne seçeneği.